Öyle sıkı duvarlar örmüştür ki kendine, çıkmak artık kendisi için de zordur. Donduğunu hissettikçe daha tatlı gelir uyumak. Aşmak bile istemez duvarlarını. Umarsızlaşır zamanla. Duyguların varlığı bile artık ilgilendirmez. Donmuş ve o tatlı uykuya çoktan dalmışlardır artık. Sonra derler ki neden bu kadar duygusuzsun? Neden tepkisizsin? Duvarların arkasında kalmış ve donarak ölmüş olduğunu bilmeden duygularını. Aşk ya bu. Yaşadığımız yarım kalmadan efsaneleşmeyecektir. Duvarlarının arkasında artık kendinle baş başa kalmışsındır. Sorgulamalar başlar kafanda. Kendinle dertleşirsin. Yarım kalmışlığını sorgularsın çoğu zaman. Yusuf Alper EVCİL.